Yıldızların İzinde.
Ebû Sufre. Uman'la Bahreyn arasındaki Debâ'da yaşayan Ezdlilerden olan Ebû Sufre, Ezd'in bir kolu olan Atike nispetle Atekî nispesiyle de anılmıştır. Asıl adının Katı, kaynaklarımızda babasının adının Sâriḳ olduğu konusunda rivayetler bulunmaktadır. Kabilesi İslamiyet'i kabul ettiği zaman Medine'ye gönderilen heyet içinde Ebû Sufre de yer alıyordu. Ebû Sufre uzun boylu, iri cüssesi, güzel yüzü, fasih konuşması ve sarı renkli uzun elbisesiyle Allah Resulü'nün hemen dikkatini çekti. Biat etmek üzere yanına geldiğinde kendisiyle ilgilendi ve adını sarı renkli elbisesinden dolayı Ebû Sufre olarak değiştirdi. Başka bir rivayete göre ise Allah Resulüne 18 oğlu ve Sufre adında bir kızı olduğunu söylemesi üzerine Hazreti Peygamber ona Ebû Sufre künyesini verdi. Allah Resulü kendileri gibi Ezdli olan Huzeyfe bin Yeman'la birlikte Ebû Sufre'yi zekat amili olarak gönderdi. İbn Abdülber ise Ebû Sufre'nin Hazreti Peygamber zamanında Müslüman olmakla beraber sözü edilen heyetin içinde bulunmadığını, 10 çocuğuyla birlikte Hazreti Ömer'in yanına geldiğini söylemektedir. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra zekat vermeyi kabul etmeyerek irtidat edenlerin arasına Ebû Sufre'nin kabilesi de katıldı. Halife Ebu Bekir zekat vermeyi reddederek irtidat eden kabilelerin üzerine İkrime bin Ebu Cehil kumandasında bir ordu gönderdi. Müslümanlarla savaşa giren kabile mensuplarının çoğu bu savaşta öldü. Kalanların bir kısmı Medine'ye, bir kısmı da başka yerlere gönderildi.
Ebu Sufre'nin halifelik dönemlerinde Hazreti Ebubekir ve Ömer'le görüşmeler yaptığı nakledilir. Çocuklarıyla Hazreti Ömer'in huzuruna çıktığı zaman Müslümanlar arasında daha sonra ortaya çıkacak fitne olayları esnasında Basra'yı haricilere karşı koruyacak ve Horasan valiliği yapacak olan en küçük oğlu Mühelleb'i Hazreti Ömer'in çok beğendiği ve "Bu senin çocuklarının önderidir" dediği tarih kaynaklarımızda yer almıştır. Hazreti Peygamber döneminden Hulefai Raşidine kadar uzanan bir ömür süren Ebu Sufre, Basra'da vefat etmiş, cenaze namazı Hazreti Ali tarafından kıldırılmıştır.
Yıldızların İzinde.